Türkiye'nin ilk dijital gastronomi festivali olan Adana Lezzet Festivali'nden herkese merhabalar. Şu anda Adana'da Anavarza Antik Kenti'nin giriş kapısının önündeyim. Geçmiş dönemlerde bulunduğu bölgede başkent olan Anavarza gerçekten görülmeye değer. Şimdi yanımda Nurşen Hanım var. Adana deyince benim için kebap akla geliyor, yemekler akla geliyor ama uçağa binerken ne bileyim işte arabada yola çıktığımda bile buraya gelirken içimi kaplayan en büyük heyecan da sevgili Nurşen Aksoy'un masasında yemek yiyecek olmak. Nurşen Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Adana'ya, festivalimize.
Sağ olun, hoş bulduk. Ben aslen Adanalı sayılırım artık yani tamamen, değil mi?
Bence de heyecan duyuyoruz siz Adana'ya gelirken.
Gerçekten ben de buraya her geldiğimde heyecan duyuyorum. Adana'nın her köşesi görülmeye değer. Kebabıyla çok ön plana çıkıyor ama Adana'nın evlerde yaşatılan mutfağı ki artık dışarıda da yiyebiliyoruz.
İnan, evet, evet.
Gerçekten çok önemli ve görülesi, işte yemekleri yenilesi bir memleket Adana. Çocukluğum bu sokaklarda geçti aslında benim. Anneannem Adanalı ve o yüzden buralarda büyüdüm.
Süper.
O yüzden her geldiğimde heyecan duyuyorum.
Anneannenin yemeklerini biz size yediriyoruz.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
O tadı mutlaka alıyorum burada. Bugün neler yapacağız?
Yöresel Adana yemeklerinden dul avrat çorbasını ve olmaç yapacağım. Peki siz ne yapacaksınız?
Osman. Ben ne yapacağım? Aslında benim için Adana demek bir de Adana'nın o meşhur patlıcanı demek. Adana patlıcanıyla Osmanlı mutfağında kayıtlara dolmaların şahı olarak giren şeyhülmahşi yapacağım. Aslında bu bölgelerde genelde acur veya kabakla yapılıyor. Osmanlı saray mutlaka onu patlıcanla yapıyor ama bugün biraz daha farklı Türkmen mutfağında yapılan tarifiyle yapacağım.
Süper.
Ama gerçekten Adana patlıcanıyla çok da lezzetli olacak ve bence siz de sofralarınıza yer vereceksiniz.
Menüme alınmıştır şimdiden.
O,
Adana patlıcanı çok özel zaten. Sizin de bunu kullanmanız bizim için çok özel.
benim Türkiye'de iki patlıcan, patlıcan ülkemizde çok seviliyor ve geçmişten beri de mutfağımızda yeri var aslında ama bir Kayseri'nin yamula patlıcanı, iki Adana patlıcanı, ikisinin bambaşka.
Adana patlıcan.
Hele o Adana patlıcanıyla dolma yaparsınız böyle yerken.
Üzerine naneli, sarımsaklı sos.
Evet, bir de pirinci de boyuyor.
Evet.
Ya o çok enteresan geliyor bana.
Zaten oyduğunuz anda içindeki morluğu görüyorsunuz.
Peki şunu soracağım size. Ee, belki benden de duymuş olabilirsiniz ama beraber de çalışıyoruz çünkü ara ara. Patlıcanın geçmişteki ismi?
Halk arasında.
Bal, balcan.
Hah, tamam, balcan diye burada söyleniyor ama Osmanlı kayıtlarında patlıcan uzun yıllar boyunca tarla balığı diye geçiyor.
Oo.
Tarlada o görünen hali aslında balık gibi gözüktüğü için herhalde denizdeki balıklar gibi tarla balığı diye biliyoruz.
Herhalde.
Ee, önceleri haşlanırkense de daha sonra kızartılması ve fırınlarda közlenmesi öğreniyor.
Bizde de balcan diye biliyoruz.
Evet, söylenim balcan diye, patlıcan diye söyleniyor.
Sonradan patlıcan diye dönmüş. Evet.
Ee, işte e, kızartılması, daha sonra ne bileyim işte fırınlarda pişirilmesi e, halkın daha çok hoşuna gidiyor. Gerçekten haşlanmış patlıcan hani çok lezzetli değil ama kızarınca veya e, fırında közlenince çok lezzetli oluyor. E, on dokuzuncu yüzyıla doğru artık bu çok yaygınlaşınca e, fırında pişmesi, e, her evde fırın olmadığı için her sokağın başında büyük mahalle fırınları var. O fırınlara bol bol patlıcan gönderiliyor.
Patlıcan gönderi.
Hızlı pişsin diye de fırıncılar ateşi biraz yüksek yapınca yangınlar çıkmaya başlıyor. O dönemde Galata civarında çıkan bu yangınlara tam yüz yıl boyunca patlıcanla yangınları deniyor. Duymuş muydunuz bunu?
Süpermiş. Hiç duymamıştım.
Gerçekten yani memleketi yakan e, sebze patlıcan.
<laughs> Yakan sebzem patlıcan.
Aynen.
Ama bizim Adana patlıcanımız çiğ bile yeniyor biliyorsunuz değil mi?
O zaman bence kesinlikle yenir zaten. Ee, biz patlıcanı kızarttık. Şeyhülmahşi'ye başlayacağız önce. Sonra çorbaya başlayalım beraber.
Tamam, tamam.
E, şeyhülmahşi için kızarmış patlıcanlarımız var burada. Ben zaman kazanmak için kızardım. Böyle ortadan ikiye yardım. E, kıymasını hazırlayacağız.
Şimdi ben kıymasını kavuruyorum.
Sade bir kıymam var.
Ne koyuyoruz içine?
E, biraz su ve zeytinyağı koyarak, burada zeytinyağı hangisini kullanalım?
Zeytinyağı alabilir miyim? Şu arkadakini aç.
Bence taş baskıyı kullanalım. Şöyle. Zeytin, biraz da su ilave ettik kıymanın üzerine ki tane tane daha rahat dağılsın diye. Tuzunu, karabiberini ilave edeceğiz. Birkaç diş sarımsak vereceğim kıymaya. Aslında e, pirinç koymayacağız içerisine. E, o yüzden herhalde böyle sadece etle yapıldığı için bu kadar namlı, e, bu e, dolmaların şahı diye geçiyor.
Ama kıyması özel bu o patlıcanın, bu şıhılmaşinin değil mi?
Evet.
Daha iri kıyılıyor, daha kuşbaşı gibi, minik kuşbaşı gibi.
Evet, evet. Daha iri kılıyor. Aynen. Ben şimdi güzelce... Peki ben size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
İlk yaptığınız yemeği hatırlıyor musunuz?
İlk yaptığım yemek kuru fasulyeydi.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet ve ilk yaptığımda yapamamıştım. Çünkü e, ıslanması gerektiğini bilmiyordum. Tabii yaptım, pişirdim, ıslamadan yaptım.
Islamadan mı yaptınız? Bravo.
<laughs>
<laughs> Çok güzelmiş ya.
Ama sonradan tabii ki ıslanarak yapılması gerektiğini öğrendim. Şimdi daha güzel kuru fasulye pişiriyorum.
Peki hayır.
Ama tabii en önemlisi sizden öğrendiğim muhteşem kuru fasulye. Onun üzerine kuru fasulye tanımıyorum.
Gerçekten mi diyorsunuz?
Evet.
Ya.
Ya yok böyle bir şey diyerek yediğim tek kuru fasulye sizin kuru fasulyeniz.
Benim reklamım gibi oldu şu anda.
<laughs>
Ama ben de şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten hızlı hazırlıyorum kuru fasulyeyi. Çok lezzetli oluyor. Anlamıyorum yani niye bu kadar iyi oluyor. <laughs> Bazen.
Ama inanılmaz yani başka bir şey sofraya bence o kuru fasulye geldi mi gelmemeli.
Tek yemek değil mi bence?
Sade, evet sadece onu e, söylüyorum.
Şöyle aslında e, uluslararası alanda, alanda birçok davet düzenliyorum. Çeşitli devlet başkanlarına, işte ne bileyim devlet görevlilerine çok yemek yapıyorum. E, tereyağında pişmiş kuru fasulye, susuz pişen kuru fasulye benim orada e, ara sıcağım oluyor. Çünkü yani birçok e, yemek tattırmak istiyorum.
Herkes bayılıyor. Yani beynelmilel bir lezzet haline geldi. Tüm dünyada o e, Rize usulü pişmiş tereyağlı kuru fasulye gerçekten çok seviliyor.
Vallahi inanılmaz. Ellerinize sağlık. Sayenizde inanılmaz lezzetler tadıyoruz ve öğreniyoruz.
Estağfurullah. Peki şunu söyleyeceğim size. Mesela kuru fasulye daha önce e, misal, e, genelde e, Osmanlı döneminde de bayram yemekleri arasındadır.
Evet.
E, Anadolu'da da son yüzyıla kadar çoğunlukla bayram yemeği olarak yapılmıştır ama e, şöyle söyleyeceğim.
Evet.
E, yeni nesil bir dönem böyle kuru fasulyeyi çok önemsemedi. Yani bir ara böyle bir şey oldu ve hatta belki de kuru fasulyeyi e, davet yemeği yaparken utandık.
Evet.
Öyle bir durum oldu.
Evet.
Ama şimdi gerçekten işte bu, bu festivaller, e, şehrin kendi yemeğiyle birlikte hep e, ön plana çıkması, şehirdeki halkın topyekün mutfak kültürüne sahip çıkması sayesinde milli yemeklerimiz artık e, kesinlikle dünyada hak ettiği yere gelmeye başlıyor. Önceden hiç yerimizde e, hareket etmeden vay biz dünyanın en iyi mutfağıyız derdik ama hiçbir çabamız olmazdı. Ama şimdi görüyorum ki ülkemizde gastronomi önemli, e, yemeğine, kültürüne, tarihine sahip çıkmak önemli. Bana göre bunu en iyi yapan şehir de Adana. E, çünkü Adana festivallerine geldiğinizde kendinizi bambaşka hissediyorsunuz. Çünkü şehirde topyekün bütün herkesin festivale bir etki yaratmak, festivale bir katkıda bulunmak için çabası takdire şayan.
Evet.
Kıyma kavruldu değil mi biraz?
Kıymamız kavruldu. Sarımsağı alabilirim.
Hemen sarımsağı ilave ediyorum. Tuzumuz, karabiberimiz var mı orada?
Tuzumuzu attım. Biraz karabiber atacağım.
Tamam. Süper, biraz karabiber atacağız. Bu arada ben sizin soğanınızı da doğrayayım mı? Çorba için.
Evet, lütfen. Çorba için dul avrat çorbası yapacağız.
Dul avrat çorbası yapacağız.
Dulavrat...
Gerçekten ismi mi?
Evet, bu bölgedeki ismi dul avrat çorbası.
Tamam. Dula.
Diğer bölgelerde erişte çorbası olarak geçiyor. E, saçaklı olarak geçiyor.
Sakala çarpan çorba diyorlar.
Aynen, <laughs> saçaklı olarak.
<laughs> Şey, kıymamız kavruldu değil mi?
Evet, kıymamız kavruldu. İri dişli bir kıymamız vardı.
Tamam.
Birazcık zeytinyağı ve azıcık su ekledim. Gördüğünüz gibi içine tuz, karabiber ve dolmalık fıstık ekledim. Şu anda hazır. Bunu kenara alıyorum.
Evet.
Şimdi çorbamıza geçebiliriz şefim.
Ben soğanı kavuracağım. Sonra kıymayı tamamen baharatlayacağım burada.
Evet. Tamam.
Hemen size hızlıca soğanları doğruyorum.
Ben de çorbamın hazırlığını yapıyorum. Çorbam için yine biraz zeytinyağı alıyorum. Soğanı zeytinyağında, yemeklik doğranmış soğan zeytinyağında kavuracağım. Salçalarını atacağım. Daha sonra yeşil mercimek ve nohutumuz var. Onları atacağım içine. Beraber kavurduktan sonra da domatesini ekleyeceğim. Et suyunu ekleyip kaynadıktan sonra da kesilmiş eriştelerim var. Evet, biz bunları kış hazırlığı için yapıyoruz biliyorsunuz ama dışarıda hazır da alabiliyorsunuz. Ama en güzeli evde yapılan hamurdur. Bir yumurta ve birazcık su ve unla muhteşem bir erişte hazırlayabiliriz. Bu da evet, evden ben kestim dün akşam.
Evden geldi değil mi onlar? Süper. Süper.
Bunu kurutuyoruz bezin üzerinde ve kış için hazırlıyoruz.
Bu arada şey yeterli mi soğanımız?
Soğan yeterli, alabilirim.
Tamam. Tamam, ben öyle getireyim hemen. Zeytinyağını da kavuracağız güzelce.
Evet, zeytinyağında biraz tuz ilavesiyle kavuracağım.
Ah.
Bazen merak ediyorum zeytinyağı kullanmasaydık ne kullanabilecektik diye.
Valla bana göre mutfağımızın temeli zeytinyağı. Eskiden ne zeytinyağında kızartılırdı, çok az zeytinyağı kullanılırdı sadece zeytinyağlı yemeklerde. Ama şu anda bütün yemeklerimizde zeytinyağı kullanıyoruz. Peki şefim, hangi zeytinyağı hangi yemekte kullanmalıyız?
E, ben aslında e, normal standart bir zeytinyağını kızartma ve sıcak yemeklerin tamamında kullanıyorum. Soğuk sıkımları, yani daha özel taş baskı olanları da hem salatalarda hem de zeytinyağlıların e, soğuyunca üstüne dökerek servis ediyorum.
Üzerine geç. Evet.
Aslında zeytinyağı demek sağlık demek biliyorsun.
Sağlık demek.
E, günümüzde muhtelif birçok yağ kullanılıyor. Osmanlı döneminde de aslında susam yağı var, birçok yağ kullanılıyor ama e, zeytinyağı sanırım on beşinci yüzyılda ilk defa saray mutfağında kayıtlara giriyor e, ve balık yemeklerinde kullanılmak için giriyor. Sonrasında da e, beş yüz yıl içerisinde gerçekten destan yazıyor. E, ben hep şunu e, söylerim. E, insanlar yirminci yüzyıla kadar yiyerek hayatta kaldılar. yirmi birinci yüzyılda yiyerek ölüyorlar ve bunu da fark etmiyorlar.
Evet.
Biz aslında son yüzyılda tamamen yeme içme kültürümüzü değiştik, koptuk ve birçok katkı maddesi, birçok farklı yağ mutfağımıza girdi ve sağlıksız bir toplum haline geldik.
Maalesef. Benim mutfağımın temel taşı şu anda hem e, biz ernik yağı deriz. Siz sade yağ diyorsunuz.
Evet, aş yağı denir aynı zamanda, e, sade yağ denir.
E, evet.
Birçok isim vardır.
Evet. Evet ve zeytinyağı.
Kesinlikle.
Yani onların verdiği lezzeti başka hiçbir yağ vermiyor maalesef.
Kesinlikle.
Ve hem sağlıklı hem lezzetli. Niye kullanmayalım?
Şimdi e, kıymayı tamamlayacağım son haline.
Tamam.
Bir kere içerisine bolca maydanoz ilave ediyorum. Görüyorsunuz. Üzerine biraz daha karabiber ilave edeceğim. Biraz tarçın ilave edeceğim. Tarçın çok az olacak.
Tarçın.
Evet.
Osmanlı yemeklerinde baharatlar çok farklı kullanılmış.
Çok kullanılıyor. Şöyle biraz da yeni bahar ilave ediyorum. Aslında böyle e, hafif aromatik.
Bir dolma içi gibi biraz, değil mi?
Evet. Aslında
Pirinç yerine kıyma kullandık.
kıyma kullandık.
Evet. Vereyim mi ben?
Evet, şöyle bir karıştırdık. Aslında içim hazır. Şimdi pişireceğim. Domatesli sosunu hazırlayacağız diğer tarafta da.
Geri ocağa alayım mı onu ben?
Şeyi vereceğim ocağa. Diğer tencereyi. Şey.
Öyle mi? Tamam. O zaman yakalım.
Şimdi bunun içerisine gene zeytinyağı ilave edeceğim. Hangisini kullanmıştık? Bunu kullanalım.
Hmm.
Gene. Hemen biraz salçayı kavuracağız. Bu salçanın yarısı yeterli. Ben de hızlıca domates rendeleyeceğim.
Yarısını koyayım mı?
Evet evet, onun yarısı yeterli. Biraz ateşi de kısabiliriz istiyorsanız. Aslında ben e, e, ateşin başına ben geçseydim daha iyi olacaktı. Siz orada bayağı <laughs> sıcaktasınız.
Olsun, olsun. <laughs> Sizin yanınızda yemek yapmak çok büyük keyif.
E, siz, benim için de burada olmak tabii ki de sizinle.
Evde en çok sevilen yemek nedir sizin evde?
Bizim evde en çok e, çok ayrılmıyor ama bizim en çok sevilen yemeğimiz etli nohut ve kuru fasulye.
Vah.
Evdekilere ne zaman ne pişirsem diye sorsam ya nohut isterler ya kuru fasulye.
Öyle mi?
Evet.
Süper vallahi. O zaman e, ev halkı rahat. <laughs> Öyle diyeyim yani. Siz,
<laughs> Ama tabii ki benim pişirdiğim değişik yemekleri yiyorlar.
e, siz öyle. Evet, iyi yıllardır ya.
<laughs>
Ama
Çorbam için hepsini kavurdum ve et suyunu ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra da tek tek anlatacağım. Eriştesini eklerken. Çok besleyici ve inanılmaz lezzetli bir çorba. Bu arada sizin salçanız kavruldu.
tamam, şimdi üzerine rendelenmiş domates ilave edeceğim.
Ne koyuyoruz?
Bunu verebiliriz. Kıs
Onu nasıl kısabiliriz?
Biraz kısayım buradan.
Evet. Sosa hiçbir baharat eklemiyoruz değil mi?
Evet, biraz kısa. Biraz tuz atacağım ona da. Biraz da karabiber. Karabiber benim olmazsa olmaz baharatım.
Tuzunu atıyorum ben.
Evet, tuzunu atalım biraz.
Sarımsak yok mu şefim bu yemeğimizde?
Sarımsak şeyin içerisinde var. Ee, kıymanın içerisinde bol sarımsak.
Kıymanın içerisinde var değil mi?
Evet evet.
Sosunda yok sadece, içinde var.
Sosunda yok.
Ben de çorbamın üzerine yakacağım.
Sarımsağı mı?
Evet.
Süper. Ben e,
Köy usulü dul avrat çorbası pişiriyoruz.
ama şeyi e, ben çorbalarda sarımsağı çok beğeniyorum.
Yani çok yakışıyor. Benim evimde en çok kullanılan şey soğan ve sarımsak.
Sarımsak.
Evet.
Ama zaten e, ikisi de vücuda son derece faydalı, bağışıklığı güçlendiriyor.
Aynen.
E, dolayısıyla ben de soğan sarımsak yemeyenlere lezzet olarak üzülüyorum ama diğer tarafta da koruyucu gıda olduğu için, yok yok hayır, koruyucu gıda işte bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Saygı duyuyorsunuz.
O yüzden de sağlıkları için üzülüyorum aslında diğer taraftan da. E, tabii ki hani kokuyor diye yiyen akşam yenebilir ama e, gündüz
Ya çiğ, hani kokuyor diye çiğ yemeyebilirler. Bana göre pişmiş sarımsağın hiç her zaman için yani faydası var. Kokusu da yok. Öyle düşünüyorum ben.
yani benim öğünümden sarımsak ve soğanı çekersek <laughs> gerçekten e, şey yapamam gibi geliyor. Yani karnım doymaz veya yemek de yapamam herhalde malzemeler olmaz.
Ama yemeklerin bana göre olmazsa olmazı soğan ve sarımsak.
Kesinlikle.
Yani mutlaka bir yemeğin içine ya soğan olacak ya sarımsak olacak.
Sosumuz herhalde yavaş yavaş pişti.
Sosumuz hazır.
Şimdi onu alacağım çünkü e, tamam al, ben alırım ya.
Tamam, şunu vereyim mi eliniz yanmasın?
Siz şey yapmayalım. Şimdi evet yavaş yavaş burada patlıcanlarımın içini dolduracağım.
Kapatıyorum orayı.
Sosun içerisine patlıcanları getiriyorum. Bu şekilde açacağım kenarlarını.
Ve bu sosla biraz daha pişirmeye devam edeceğim.
Süper.
Üzerine sarımsaklı yoğurt da nasıl olur sizce ya gerçekten?
Ya muhteşem olur.
Vallahi. Önce sade bir kıyma kavurduk. Ee, sonra içerisine dolmalık fıstık ilave ettik.
Evet.
Sonrasında tuzunu, karabiberini atmıştık zaten. Kavrulduktan sonra domatesli sosumu hazırladım ve şimdi içlerini koyuyorum bu şekilde. O, alayım onu biraz.
Alırsınız. Evet, fazla iri doğranmış.
Baharat olarak yeni bahar ve tarçın kullandık.
Kıymalarımız kuşbaşı gibi.
Evet evet iri kıyma kullandık. Aynen. Süper. Ya benim böyle yiyesim geldi ya gerçekten şimdi şöyle bir ek, ha, ek, ekmek olsa da arasına koyup yesek gibi düşündüm ya.
İnanılmaz güzel görünüyor.
Ama ben şeyde de ya kavrulmuş kıymayı da çok severim.
Kavrulmuş kıymalı.
Kıza, e, kıza, kızartılmış patlıcan ve domates sosu da e, kahvaltı yemeklerim arasındadır benim kesinlikle.
Kahvaltı yemek, evet. Kıymalı yumurtayı sever misiniz?
Kıym sevmez miyim ya? Şöyle bile, yani böyle bile yenilebilir dediğim gibi. Şöyle koyacağım, biraz sonra ağır ağır pişireceğiz onu. Ee, evde kısık ateşte yaklaşık on beş dakika pişirirseniz yemeğiniz pişmiş hale gelecek. Ee, bizim ateşimiz biraz e, harlı. E, yedi sekiz dakika pişirsek yeterli. Sonrasında da e, servis edeceğim güzelce. Çorbamız da neredeyse hazır aslında.
Çorbamız evet kaynayınca eriştelerini atacağım.
Tamam.
Bir yağ yakacağız üstüne. Bu arada ova, ovalamacı hazırlayalım mı?
Peki şimdi ben diğer hazırlayalım. Diğer soğana başlıyorum.
Evet lütfen.
Bunu da ince ince doğruyorum değil mi yemeklik?
Evet, onu da yemeklik doğruyorsunuz. Evet, kuru yufkalarımız. Bunlar kırık yufkalar. Tekrar irice kırıyorum. İçine sadece soğan ekleyeceğim, domates ekleyeceğim. E, peynir çeşitleri. İstediğiniz her türlü peyniri kullanabilirsiniz. Ve maydanoz, zeytinyağıyla kıvam verip sıkım sıkım diyoruz biz. Köfte gibi yapacağız. Aslında ekmek köftesi de deniyor buna şefim.
Ha, ekmek köftesi, evet.
Evet. Peynirli ekmek köftesi.
Ha, çok güzel. Doğru. Tam da öyle ama zaten peynirli ekmek köftesi gibi.
Evet.
Soğanları ince ince doğruyorum.
Evet lütfen.
Evet, çorbam kaynadı. Şimdi eriştesini atıyorum. Erişte kıvamı size bağlı. Daha koyu bir çorba istiyorsanız eriştesini fazla atın. Daha az istiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. Her iki şekilde de lezzetli olacaktır. Şöyle malzemesini göstermek istiyorum. Bereketine, lezzetine bakın.
Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Evet, inanılmaz. Sadece yemek yerine yapıyorum ben bu çorbayı.
Bu arada ben de dolmayı ocaktan yavaş yavaş kaldırıyorum. Biraz sonra servis edeceğim.
Evet. Şimdi ovalmacımızı yapabiliriz herhalde.
Evet. O maç için
Şefim soğanını doğramıştı. Biraz pul biberle iyice zeytinyağıyla kavurduk. Evet, üstüne ekleyeyim mi ben?
olur. Şöyle.
Evet, kuru yufkanın üstüne alıyoruz. Şimdi içine domates doğrayacağız yemeklik. Evet, peynirim var burada. Peynirlerimi ekliyorum. Herhangi bir peynir, lor, tulum peyniri, beyaz peynir, evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Ve bol yeşillik. Sonra hepsini birden yoğuracağım. Yine biraz pul biber atıyorum.
Domates doğramamı istiyorsunuz benden.
Evet, rica edeceğim.
Biraz domates.
Minik yemeklik, biraz domates, biraz da maydanoz.
Tamam. Tamam. Onları da doğruyorum güzelce.
Evet, çorbam hazır. Şimdi yağını yakıp çorbamı bitireceğim.
Ya nane mi yakacağız?
Nane, sarımsak ve limon suyu. Hatta ben tabağımı alayım mı?
Olur, tabağa alın. Aynen.
Üzerine yağını yakalım.
Üzerine yağ yakalım istiyorsanız. Başka bir şeyde yakarız güzelce.
Evet.
Bir domates yeterli mi? O...
Bir domates yeter herhalde.
Tamam. Domatesi de ilave ediyorum üzerine olmak için.
Evet, lütfen rica edeceğim.
Ve biraz da maydanoz mu ilave edeceğiz?
Biraz da maydanoz.
Maydanozunu da ilave ettim.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi birazcık da karabiber ekliyorum. Peynir tuzlu olduğu için veya tuzlu olabileceği için tuz eklemiyorum. Ama tuzsuz lor peyniri kullanırsanız mutlaka birazcık da tuz ekleyin. Şimdi biraz da zeytinyağı ilave edip yoğuracağım.
Zeytinyağıyla kuru yufkayı ıslatıyoruz esasında. Miktar size bağlı. Domatesini az koyarsanız zeytinyağını fazla koymanız lazım. Domatesi çok olursa zeytinyağını daha az koyabilirsiniz.
Kuru aslında e, yufka kırıntılarını aldık tamamen.
Evet, evet.
Sonra üzerine e, zeytinyağında soğan ve kavrulmuş soğanın üzerine biraz toz biber ilave ettik.
Aynen.
Sonrasında peyniri var, domates ve maydanoz. Tutayım mı ben?
Çok, evet, çok aslında kolay ama inanılmaz lezzetli.
Gayet lezzetli gözüküyor şu anda yani.
Şahane. Şu haliyle bile kaşık kaşık yenebilir.
Bence kaşık böyle yenilebilir ya.
Evet, şimdi sıkım işlemine başlıyoruz.
Sıkımı yapacağız.
Yağımız çok yanmadan sarımsağımızı ekliyoruz.
Sarımsak pişince üzerine naneyi atıp üzerine.
Aynen, biraz da limon suyu ekliyoruz yalnız.
Tamam.
Limon suyu size kalmış. Ne kadar eklemek isterseniz.
Tamam. Ben ek severim ekşiyi ya.
Ama ekşi yakışıyor.
Yakışıyor kesinlikle.
Hatta biraz nar ekşisi.
Ha, o da olur değil mi? Nar ekşisi de kullanabiliriz.
Evet, tabii ki.
Ee, şeyi, koruk ekşisini çok seviyorum.
Koruk ekşisi muhteşem.
Onu çok kullanırım gerçekten.
Evet.
Geçen bir enginar yapmıştım korukla. Gerçekten hayatımda yediğim en güzel.
Muhteşemdi. Evet, gördüm.
Hayatımda gördüğüm en güzel enginar oldu. Yediğim de öyleydi tabii.
Ama biz bamya yapıyoruz. Koruk ekşisiyle, evet.
Koruk suyuyla. Süper olur ya gerçekten.
Ya inanılmaz güzel oluyor.
Peki size göre e, Adana'nın en e, iyi kazan yemeği hangisi?
Tava.
Mesela en lezzetli.
Adana tavası.
Adana tavası.
Evet.
Patlıcanla yapılan tava.
Güveç. Evet. Patlıcan tava. Çünkü patlıcanımız özel.
Evet.
Tabii güzel bir de özel bir et kullanırsanız, güzel bir kuzu eti inanılmaz güzel oluyor.
Kaç saatte pişiyor?
Yani aslında ben şeyde pişiriyorum, fırında pişiriyorum, güveçte yapıyorum.
Fırın.
Ee, eskiden biz mangal yap, yakar üstünde pişirirdik.
Ha, ağır ağır pişecek bu şekilde.
Evet, ağır ağır. Şimdi ama tabii evlerde yaptığımız için ocağı şeyde fırında yapıyoruz.
Fırında pişiriyorsunuz.
Veya mahalle fırınımız yakınsa aynen.
Ona gönderiyorsunuz. Mahalle fırın kültürü çok önemli gerçekten.
Yani bizim Adana'da hala çok şükür mahalle fırınlarımız var.
Ee, devam ediyor evet o gelenek.
Evet.
Şimdi sarımsaklar kavruldu. Naneyi ilave ettim.
Evet.
Ve hemen içerisine limon suyunu da ilave ediyorum. Ocaktan alacağım. Nanenin çok yanmasını istemiyorum. Çorbamızın sosu da hazır hale geldi. Biraz her şey çabuk ısınıyor burada.
Ocaklarımız çok kuvvetli.
Evet gerçekten. Şimdi çorbanın üzerine biraz gezdireceğim yaptığım, hazırladığım sostan.
Üzerine sarımsaklı yoğurt.
Yani istersek koyabiliriz.
İstersek.
Sade bile yenir bence.
Ya zaten patlıcana sarımsaklı yoğurt inanılmaz yakışıyor.
Bence de kesinlikle.
Baş kavurması yaparız biliyorsunuz Adana yemeği.
Ha, çok güzeldir.
<laughs> Sarımsaklı yoğurtsuz
Çok severim. Bence olmaz ya sarımsaklısı yoğurtsuz.
mümkün değil. Evet.
Burada da dolmaların şahı diye tarihte kendine yer bulmuş şeyhülmahşi hazırladık. Hem de Adana patlıcanıyla yaptık.
Evet, sayenizde bir lezzet daha mutfağımıza girdi. <laughs> Ellerinize sağlık.
Kesinlikle. Ee, çok teşekkürler. Sahneyi benimle paylaştınız.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Valla burada olmaktan çok mutluyum. Ee,
Çok büyük zevkti, çok büyük keyifti. Her zaman gelin, her zaman beraber pişirelim, beraber yiyelim.
İnşallah. Ee, Türkiye'nin ilk dijital gastronomi festivali Adana'dan herkese selamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.